13 tane açığını yap bize diyelim böyle tamam mı? Açığa doğru. Böyle koyudan açığa doğru vuralım her katı.
Hangisini beğenirsek onu mu vuracağız?
Yo. Öyle vuracağız.
Ha, o şekilde.
Ee.
Ee, en üstü açık olacak.
Olmaz mı?
En aşağıdan koyu.
Abi olmaz diye bir şey yok.
Abi
Böyle ye- yere baktığın zaman toprağa yakın kara, göğe çıktıkça renk açılacak.
Ee, açılıyor.
Emma'nın şeyi çok güzel olmuş abi.
Nasıl olsa hep böyle şeyimiz var.
Her şey dönecek.
Mor mavi çok güzel olmuş. Emma'nın şeyi. Var ya 1453 Emma.
13 tane açığını yap bize diyelim böyle tamam mı? Açığa doğru. Böyle koyudan açığa doğru vuralım her katı.
Hangisini beğenirsek onu mu vuracağız?
Yo. Öyle vuracağız.
Ha, o şekilde.
Ee.
Ee, en üstü açık olacak.
Olmaz mı?
En aşağıdan koyu.
Abi olmaz diye bir şey yok.
Abi
Böyle ye- yere baktığın zaman toprağa yakın kara, göğe çıktıkça renk açılacak.
Ee, açılıyor.
Emma'nın şeyi çok güzel olmuş abi.
Nasıl olsa hep böyle şeyimiz var.
Her şey dönecek.
Mor mavi çok güzel olmuş. Emma'nın şeyi. Var ya 1453 Emma.